Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, Sayın Bakanım buradayız efendim.
Evet, Hakim Bey. Çok zahmetiniz var, emeğiniz var.
Evet, buradayız efendim. Teşekkür ederim.
Teşkilatlarımız adına, onların emeği adına.
Evet, buradayız Sayın Bakanım.
Bugün AK Parti grubu olarak, teşkilat olarak milletvekillerimizle birlikte adliyedeyiz. Mazbatalarımızı aldık. İnşallah önümüzdeki 5 yıl Düzce'ye çok önemli ve büyük hizmetler yapacağız. Gece gündüz çalıştık ve sonuçta biz kazandık. Kazanan aslında Düzce'dir. DÜZCE kazanmıştır. Düzce bu seçimde aklı selimle, sağduyuyla Düzce'nin gelecek 5 yılında hizmet edecek olan kadroyu belirlemiştir. Düzce'mize hayırlı olsun. Önümüzdeki 5 yıl inşallah Düzce'de hep beraber güzel hizmetler yapacağız.
Evet, buradayız efendim.
Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı olsun yeni döneminiz. Hayırlı olsun yeni dönem.
Sağ olun. Bize inşallah.
Hayırlı olsun yeni döneminiz arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Kolay gelsin, hayırlı olsun yeni dönem.